Ve yılın orta saha oyuncusu Beşiktaş'a gidiyor Gedson Fernandes. Kendisi maalesef aramızda olmayacak. Ödülünü almak üzere Beşiktaş Medya ve İletişim Grubu Koordinatörü Sayın Okay Karacan'ı sahneye davet etmek istiyorum. Ödülü vermek üzere de spor yazarı Sayın Sinan Vardar. Lütfen sahnemize buyurun.
Beşiktaş Medya ve İletişim Grubu Koordinatörü ve değerli meslektaşımız, üstadımız Okay Karacan, yeni görevinizde hayırlı olsun diyelim sahnede.
Evet.
Saygıdeğer bakanım, federasyon başkanım, çok değerli kulüp başkanlarım, sevgili teknik direktörlerim, hanımefendiler, beyefendiler. Gedson Fernandes'in Turkuvaz Medya Grubu'na ve bu ödül için bir araya gelip onu ödüllendiren jüriye selamını ilettim. Bugün yüzüncü yıl formamızla Atakaş Hatayspor'la duygusal ağırlıklı bir maç oynayacağız. Burada olmayı çok isterdi kendisi. Dolayısıyla biz de en kısa zamanda Gedson Fernandes'le ziyaret edip teşekkürlerimizi sunacağız. Ayrıca bu ödülü Sayın Vardar'dan almak bizim için çok önemli. Çünkü Sayın Başkanımız Hasan Arat özellikle olimpik ruha çok önem veriyor. Genç çocukların, genç kızlarımızın sporda gelişimine çok önem veriyor. Sinan Vardar da özellikle bu konuda e, yıllarca hizmet vermiş birisi. Büyük onur duyduk. Turkuvaz Medya Grubu'na da spor konuşturduğu için, spor insanlarını bir araya getirdiği için, bunu bir gelenek haline getirdiği ve getireceği için sonsuz teşekkürlerimizi sunarız Beşiktaş Kulübü adına.
Değerli konuklar, sıra geldi çok değerli bir ödüle daha. Yılın on numarası Abdülkadir Ömür, Trabzonspor. Sevgili Abdülkadir Ömür aramızda değil ama çok özel bir mesaj gönderdi. Hepimize birlikte izleyelim.
Merhabalar, ben Abdülkadir Ömür. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Programa katılamadığım için affınıza sığınıyorum. Beni yılın en iyi on numara oyuncusuna ödülüne layık gören Fotomaç gazetesine teşekkür etmek istiyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bu kederli zamanda şehitlerimize Allah'tan rahmet, önce ailelerine, yakınlarına ve bizlere sabırlar diliyorum. Türk halkının başı sağ olsun. Sözlerime Filistin ile devam etmek istiyorum. Ne yazık ki dünya, Filistin halkının İsrail tarafından katledilmesine seyirci kalmaya devam ediyor. Gazze'de her gün hastaneler bombalanıyor. Masum çocuklar ölüyor. Bebekler aç, susuz ölüme terk edilirken mazlum Filistin halkı için sadece dua etmek maalesef yetmiyor. Dünya bu katliama dur demeli. Filistinli bebek, çocuk, kadın ve erkekler artık öldürülmemeli. Haydi Türkiye, haydi dünya, bu katliama dur de. Masum çocuklar artık öldürülmesin.
Müthiş bir mesaj. Ders niteliğinde bir mesaj. Abdülkadir Ömür bu katliama dur diyelim mesajı verdi. Futbolcuların bu mesajı vermesi şüphesiz çok önemli.
Çok kıymetli.
Abdülkadir Ömür aramızda değil, ödülünü Trabzonspor Medya ve Kurumsal İletişim Müdürü Sayın Nuri Bekar'a ta- e, takdim edeceğiz. Sayın Nuri Bekar'ı davet edelim. Hoş geldiniz. Sayın Bekar da yakın dönemde göreve başladı sevgili dostum. Ödülünü de ben takdim etmek istiyorum. Abdülkadir Ömür'e sevgilerimizle iletmeni rica ediyoruz.
Ve yılın takımını açıklamaya geldi sıra değerli izleyenler. Yılın takımı geçtiğimiz sezonun şampiyonu Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray'ın ödülünü almak üzere Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur'u bir kez daha sahneye davet ediyoruz. Şampiyonun ödülünü, yılın takımı Galatasaray'ın ödülünü
Tebrikler.
Sabah spor yazarı, Aspor yorumcusu, duayen gazeteci sevgili Levent Tüzemen takdim edecek. Efendim bizim ödül törenimizin adeti iki gazeteci, üç gazeteci de olunca bir soru sormadan da bırakmayacağız. Gazete, gazeteciden ödül almanın hem güzel yanı var hem böyle bir zor yanı da var Sayın Timur.
Şampiyonluk, şampiyonluk dönemi çok özeldir diye düşünüyorum sizin için. Çünkü önemli transferler yaptınız. Bu ülkeye Icardi'yi getirdiniz. Bu geçen süreçte şampiyonlukla ilgili o süreçten biraz bahsedebilir misiniz?
Tam böyle köşeye sıkıştırmışken zor soru bekliyordum ama teşekkür ediyorum. Ko- <laughs> ee, seçi işte Dursun Başkanımız önderliğinde seçildiğimizde Haziran'ın ortasıydı. Zaten transfer dönemi başlamıştı. Ee, böyle anlatınca herkes Normal bir şey anlatınca da Türkiye'de tevazu gibi anlaşılıyor veya birçok yerde ama hakikaten kısmetliydik. Onu söyleyebilirim. Çünkü oyuncu alıyorsunuz. Tutuyor, tutmuyor. Bazı birçok ne kadar araştırma yaparsanız yapın. Ama işte Okan hocamız da ilk konuşmaya başlayıp o süreçten bu yana geçen sene gerçekten takıma uyum sağlayan bir de iyi insanlar aldık. Ben onun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben de e, uzun yıllar spor yaptım. İşte küçük yaştayken ikinci ligde neyse sonra birinci ligde başka bir branş ama e, sporda temel nokta bence kesinlikle o takım olmak. O da iyi insanlarla oluyor. E, geçen senenin başından beri gerek yönetimimizde de öyle. Hep yani iyi insanlar bir araya gelince e, her şey mümkün diye düşünüyorum. E, tabii ki bu sene geçen seneki transferler ligdeki rekabeti de çok arttırdı. Herkes çok iyi transferler yaptı, iyi takımlar oluştu. Büyük takımlar anlamında. E, tabii futbolumuzun geliri anlamında da Anadolu takımlarımız buraya da ne diyeyim rekabette geride kalıyorlar. O da zaman içerisinde inşallah çözülecektir diye düşünüyorum ama şampiyonluğun temel konusu, onu tekrar edeyim. Yani iyi insanlar buluşup doğru şeyler için çaba gösterince bir şekilde oluyor. İnşallah bu sene de tekrar olur.
Peki zor bir soru, zor bir soru sorayım. Kolay dediniz demek soruya.
Yok, zor sorun diye sorma.
Hayır, şöyle bir şey, sıkıştırmayalım ama e, Galatasaray'ın devre arası e, çilekleri var mı acaba?
Yok. <laughs> Bu cevabı, cevabı kolay.
Biraz daha açalım efendim. Galatasaray taraftarı sol bek ve belki bir hücum bölgesinde katkı bekliyor. Uzun süredir de sizden <laughs> ses de gelmiyor Sayın Erden Timur.
Başkanım burada. Yok, biz konuşmuyoruz, yok.
Sayın Başkan işaret verdi.
<laughs> İşaret etti.
Bekleyin görün diyorlar yani. Daha doğru.
Yani çok umut vermek lazım. Sonuçta bir takımımız var, şey var. Ona göre bakalım eğer o anlamda bir şey doğarsa hem de imkanlar ölçüsünde bir fırsat olursa ama umut vermemek lazım çok fazla.
Buradan soruyu sorduk ama Okan Hoca ne diyecek ona da sormak lazım geldiğinde.
Evet. Evet, baktım Okan Hoca hiç bakmıyor bu tarafa, ben baktım.
Okan Hoca <laughs> yıpratmışlar.
<laughs> Demek ki istemiyor, tamam, yok o zaman.
O zaman peki, peki.
<laughs>
Tekrar tebrik ediyoruz. Daha büyük başarılar inşallah.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler.